Edinilen bilgiye göre yaklaşık 4 yıldır apartmanda kiracı olarak yaşayan YK isimli kadın iddiaya göre dairede çöp biriktirerek yaşamını sürdürdü. Evden yayılan kötü kokular tüm apartmanı etkilerken kiracının evi terk etmesiyle dairenin içler açısı hali ortaya çıktı. Apartman sakinlerinden Safinaz Halavurt, kokular nedeniyle evlerinden çıkamaz hale geldiklerini belirterek asansöre bindiğimizde çok kötü kokuyordu. Fare öldü zannettik. Komşu evden çıkınca içeri baktık. Ev harap haldeydi. Bu yüzden evlerimize zor çıkıyorduk dedi.
Asansöre bindiğimiz zaman çok böyle kokuyordu. Herhalde dedim asansörde fare falan öldü zannettiydik. Meğer işte komşu çıkıp gidince bir de bakıldı. Dediler ki evi çok harap olmuş. O yüzden yani hiç çıkamıyorduk evlere filan. Ağzımızı böyle tıkayarak çıkıyorduk.
Bir diğer apartman sakini Nursel Çırpmansa kiracının evde zaman zaman yalnız yaşadığını, zaman zamansa farklı kişilerin girip çıktığını ifade ederek şöyle konuştu.
3-4 sene oldu herhalde. Tam olarak ben de bilmiyorum da o kadar oldu. Kirası apartmana. Yani yöneticiye. Apartmanın eksik giderleri için, karşılamak için. Çok pahalı bir şey değildi zaten kirası da. Kendisi dururken de çok koku çıkmaya başladı dışarı. Biz yöneticiye söyledik, uyardık. Konuştum falan dedi. Yani böyle bu şekil yaşamış işte. Evde bazen tek kalıyordu, bazen erkekler, adamlar gelip gidiyordu. Değişik değişik. 3 tane çocuğu var. Onlar gelip gidiyordu. Orada pis ortalar atık görünmüyor.
Hilal, bak
Hayır diyorum.
Gelmiyor, midesi bulansa girmez zaten yani.
Bu ne ya? Babam çöpler hepsini atmış. Ay, yıkılmış duvarlar.
Böyle yaşamış kızım.
Ben ağzımdan